Çandarlı Halil Paşa, Osmanlı'nın en köklü ve güçlü vezir ailesinden geliyordu. Dedeleri ve babası da devletin en üst kademelerinde görev almıştı. O daha genç yaşta Osmanlı'da kudretli bir isim olacağının işaretlerini veriyordu. İkinci Murat döneminde hızla yükseldi. Devlet işlerinde aklı, siyasetteki gücü sayesinde sadrazamlığa ulaştı. Artık Osmanlı'nın en yetkili adamıydı. İkinci Murat tahttan çekilip Manisa'ya çekildiğinde genç Şehzade Mehmet yani Fatih tahta geçti. Ama devletin gerçek sahibi Halil Paşa gibiydi. Her karar, her iş onun onayıyla yürüyordu. Halil Paşa'nın Bizans ile gizli pazarlık yaptığına dair söylentiler yayıldı. Hatta İstanbul'un fethine karşı olduğu ve şehri kuşatmak istemediği bile iddia edildi. Bu şüpheler onun aleyhine yazılmış en ağır satırlardı. Sadrazam Halil Paşa öylesine güçlüydü ki zaman zaman padişahtan bile daha etkili görünüyordu. Halk arasında devleti Çandarlı yönetiyor sözleri dolaşmaya başlamıştı. Yeniçeriler genç padişah Mehmet'e karşı ayaklanınca Halil Paşa'nın eli güçlendi. Sonunda 2. Murat tekrar tahta çağrıldı. Bu dönüş Halil Paşa'nın nüfuzunu zirveye taşıdı. İkinci Murat öldüğünde Mehmet yeniden padişah oldu. Ama bu sefer kararlıydı. Halil Paşa'nın gölgesinde yürümeyecekti. Sadrazamın nüfuzu artık Fatih için bir tehditti. 1453'te İstanbul fethedildi. Fetih Osmanlı'yı imparatorluk yaptı ama zaferden sonra Halil Paşa'nın şüpheli tavırları daha çok konuşulmaya başladı. Fatih için artık karar anı yaklaşmıştı. Zaferin ardından Halil Paşa bir anda gözden düştü. Dün sarayda en kudretli isimken bugün zincirlerle tutuklanmıştı. Onun ihtişamlı günleri sona ermişti. Fatih Sultan Mehmet, sadrazamını idama mahkum etti. Çandarlı Halil Paşa, Osmanlı tarihinde idam edilen ilk vezir-i azam oldu. Böylece zirveden darağacına uzanan trajik bir hikayeye imza attı.